Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Game Dev Tycoon'un 16. bölümünde beraberiz. Bu bölüm son bölüm, final bölümümüz olacak. Belki yine biraz daha ilerleyip başka bölümler koyabilirim ama yani bitirmek istiyorum bu bölümde bitirmek istiyorum artık. Bu seri. 7 eğlenceli Star Games. Atım Avukat son oyunumuzdu. 9 verirseniz neredeyse mükemmel Informed Gamer. Güzel oldu. 1.8 de senden iyi oyun 7, yani 7 Game Hero verdi ve ardından bir 9 olağanüstü bir oyun All Games. Güzel gider ayak güzel bir oyun yaptık. Bakalım 35 yıl sürüyordu. 33. yıldayız. Artık öyle çok fazla bir şey kalmadı zaten hikaye modunda. Bakalım hikaye modu bitmeden <laughs> oyun sokabilecek miyiz ilk yüze? Stand kuruyorduk hatırlarsanız. Ve bu standartlarda yer alamadık. İlk 100 içine giremedi şirketimiz. Bu son bölüm. <laughs> Son bölümümüzde umarım girebiliriz. Hastane simülasyon oyunu yapacağım ve platform PC platformuna çıkacak. Atım Ameliyatçı adı altında bir oyun geliştirmeyi düşünüyorum ki düşünmeyi faaliyete geçirip yaptım. Hikaye görevler üst düzey mi? Oynanışı üst düzeye çektim. Hikaye görevler en altta, motor biraz daha ortada kalacak şekilde. Oyun satışlarında 500 bin rakamını geçmişiz falan filan. Ah, güzel. Bayağı rekor kırıp duruyoruz. Diyaloglar aşağı çektim ve yapay zeka yüksek olsun bakalım. Platin bir yayıncı yardım olmadan bir oyunu 1 milyondan fazla sattı. Huu. İlginin sorun yok gibi gözüküyor. Güzel, 1 milyon satış yaptık. Ve bu ilklerimiz arasına giriyor. Son videoda ilkler arasına girmek acayip oldu ama 1.3 milyon sattık şu an. İyi para kazandırdı bize. Bakar mısınız? 21,5 milyonum oldu. 1.4 milyon satış yaptık. Bu oyunun kopyasını 1.5 hatta. Oo, PlayStation 4 bile çekilmeye başladı la. Yani yürüyün gidin tatile ya. Ulan 2 çalışıyorsunuz, 3 tatile gidiyorsunuz. Ben anlamıyorum ki. Neyse ayrı ayrı gönderiyorum zaten. Bu ikisini balayına ayrı gönderiyorum. Bu kızla oğlanı Hasir, Hasir sen de gidin, seni bir rondayla tatile gönderiyorum. Doğru istiyorsun. 1.6 milyon ünite satmışız. Böyle bir şey olamaz. <clears throat> Gerçekten harika. Atım Avukat pazardan çekilmiş ve milyon dolarlar kazandırmış bize. Bu kadar iyi olacağını tahmin etmemiştim ama gerçekten güzel. <clears throat> Güzel. <laughs> Diyaloglar seviye 9'a yükseldi. Oyunu yayınla diyorum. Yeni bir patron at kafasının yanında altında çok büyüdü. Sanırım artık teknoloji parkına taşımanın ve başımızı değer katmanın zamanı geldi dedi Ricardo Arnold. Yine şirket merkezi için kusursuz bir yer gördüm diyor. 8 milyon para istedi. Verdim 8 milyonu. Aman Allah'ım! <laughs> Harika, çok büyük bir alan. Aa, meşhur üniversitelere falan da yakınmış. Aman Allah'ım. Evet, evet, bir kurs oyun geliştirme üzerine. Siktir lan, para yoksa açmıyorum. Açmıyorum para yoksa diyeceğim de o iki kişi daha alabiliyoruz. Lan ne kadar büyük bir şeye geçtim ben. Oyun tasarım kursu. 140 bin. <laughs> Atım ameliyatçı Star Games 5 verdi. 1.5 daha bazı noktaları var. Informed Gamer'dan geliyor ve 1.7, 1.6 Game Hero daha iyi olabilirdi ve 1.6 daha ve 1.5. <laughs> Grafik üzerine odaklanmaları çok iyi yapmış diyor bu oyunu. Ama yine ofise geçmemiz harika oldu. Nefis bir, inanılmaz, ayrıca konumu da mükemmel. Bina etrafında gezinen bu radikal neden kendi araştırma girmiş açmıyoruz diyor. Brenda, Brenda sapık mısın? Üniversite öğrencilerini gördün tabii ki böyle hayran hayran bakarsın. Neyse, yaptığım laboratuvar sonrasında bilimum araştırmacı yine bunu yapmaya önce takım araştırma yaşa laboratuvarını açmak için dizayn uzmanı kapalı kalacaktır. Dizayn uzmanı lazımmış. Uzmanlar ediyor. Bu sana işine yarayacaktır. Tamam Brenda'cığım. Tamam, sapık sapık konuşup durma. Üniversiteye yakın diye çocuklara tavlayacaksın diye demediği yalakalığı bırakmadı şu an Brenda bize. <clears throat> Kendimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Berkay çok gelişken bir, çok gelişken. Çok yeni ofisinin bazı fotoğraflarını gördüm. Vay be, gerçekten ama eminim ki çok iyi gidiyoruz. Eğer bütçenizi arttırmak isterseniz bazı birkaç işler varmış. Büyük sözleşmeler açılmış. Büyük sözleşmeler. Büyük. Ne kadar büyük. 2 milyon personele verebilirim artık. 2 milyon personel bulmak için verdiğim para. Çok manyak paralar kazanmaya başladım. İnanılmaz gerçekten, bir günde hayatım değişti. Bir videoda hayatım değişti. Emmanuel Shelton, William Green, Eric Gardner, Martin Persson, Christian Holmes. Hangisini alalım acaba? O bu iyiymiş gibi gözüktü ve William Green. William Green'i maaşlı yardımcım William Green'i aldım. İşe adam aldım.
Tek bir iş yeri kaldı. Yani iş pozisyonu kaldı. Aa, orta çağda oyun yapmadık biz. Orta çağda oyun yapalım, evet. Yani konular olarak da çok az konu kaldı diye biliyorum. Çünkü bütün konulara oyun yaptık bu seri içerisinde. Çok yararlı bir seri olduğundan hiç şüphem yok. O yüzden o iyi kazandırmışlar. Yok abi. Biraz daha güzel bir oyun yapıp öyle girmek istiyorum şeye. At Kafası Yüzük Efendisi. Orta çağda geçecek oyunumuzu yapalım bakalım. Nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Simülasyon iyi gider ama strateji türü... Aa, strateji iyi gider lan, ne simülasyon. <coughs> Tamam. 15.000 buna verdik ve neyini arttırsam ben bunun neyini arttırsam. Aynı şekilde kalsın. Oha, müzik değişti lan. Kirton Glenn ve at kafası yeni üzerinde çalışıyor diyor. Röportaj yap. Yapalım. Yapalım. Bu tür oyunlarda ne önemli? Bu tür bilmiyorum dersem olmaz. <coughs> O yüzden cevabımı <coughs> verdim. Tabii ki dünya tasarımı önemli olan. Ve o da dediğimi kanıtlıyor tabii ki dünya tasarımı çok önemli bu tür oyun için ya. Çalışın lan. Bir pozisyona daha ihtiyaç var. Yani o pozisyonu da doldurabilirim. 6 kişi çalıştırabilirim. Çalışın lan. Çok iyi çalıştınız. Gerçekten çok iyi çalıştınız. Tatile gidin. Hepiniz tatile gidin. 3 kişi kaldık. O ben herkes 3 bilgisayarla çalışıyormuş la. Açlık anasını satayım. Gelişmiş fiziği artık araştırılabilir durumdaymış. Bunların hepsi aynı gözükürken benim ekran farklı gözüküyor bir tek galiba, değil mi? Hadi abicim. Hadi bir 7 gelsin. Eğlenceli. Star Games 7. Bir 7 daha gelsin. Potansiyel gösteriyor Informed Gamer ve bir 7 gelsin. İlginç ama iyi. Game Hero. Bundan bir 7 gelir. Çok iyi. All Games. 8 verdi. 7 beklerken 8 geldi. Kabul edemem ben bunu. 7 bekliyordum. Ama sağ olsunlar oyunumun değerini arttıracaklar bu görüşleri. Orada pozisyonu doldur yazıyor ya. Bir kişi daha boşluk var. Çok şey yapıyorum ben oraya ya.
Oraya çok adam almak istiyorum ama 75 oyun tasarlamışız. Bu da gerçekten çok iyi. At Kafası Askerde adlı oyunumuzu yapalım. Yetişkinlere özel ve askeri aksiyon tarzı bir yapacağız. PlayStation 5 çıkmış ve 1,5 milyon ödeyerek bunun lisansını aldık. Buna oyun yapma lisansımızı elimize alıyoruz ve bu lisansla oyun yapımına başlıyoruz. Ama ben bunu büyükçe bir şey yapacağım. O yüzden motora kendimi adadım. Oynanış, oynanış ne yapsam oynanış, oynanış böyle tuttum oynanışı. Bir endayı oynanışa koydum. Hikaye görevler en altta olduğuna göre ben buraya William şeyde çalışsın, oynanışta çalışsın. Brenda'yı da hikaye görevlere koyuyorum. Hasil'le Philip, A, Arnold, Arnold, La, A, A. <coughs> Her şey piyasadan çekiliyor. Bakalım herkes çatır çutur çalışıyor maşallah. Maşallah. Diyaloglar, bölüm tasarımı ve yapay zeka. Diyaloglara Hasir Nebelli'yi verdim. Yapay zekaya kendimi vermek istiyorum. Ama Ricardo da benimle iyi. William Green'i yapay zekaya verdim. Ama çok merak ediyorum, inşallah bir şey olmaz. Oo, 500 bin satışı gerçekleştirmişiz bu oyunda da. Çok iyi, gerçekten çok iyi para kazandırıyoruz. Şu an oynarken çok eğleniyormuş gibi ya. Neyse ürüne... Aa, benim paraya ihtiyacım yok. O yüzden reklam almamayı tercih ettim. 200 bin için 15.4 milyonum var benim. Onun için 200 bin vermeyi reddettim. Ve son olarak da bunu da dağıtıyoruz. Oh, her yerden bir şey puanlar geliyor. Çok hoş. Oo, 4 milyon kazandırmış bize maşallah. Xbox One desteklenmiyormuş artık. 31 hata var. Bakalım hatalar gidince ne kadar bize kalacak tasarım ve teknoloji. 2 hata daha var. Tamam. Hala fıttır fıttır gidiyor. Heh. Bitti galiba. Son zamanlar rol yapma oyunlarına bariz bir yönelim var demiş ama 167 teknolojiyle yeni bir rekora imza atıyoruz ve herkes hayvan gibi gelişmiş durumda tek başına oyun tasarladığı için.
Çok iyi la. Ya bu bölüm belki son olabilir kanal için ama ben arka planda ben bunu oynarım. Biraz daha geliştiririm adamlarımı falan derken son halini belki paylaşabilirim bu oyunun. Oo. Bayıldım geldi. Star Games 10 verirsen hoş olur. Olağanüstü bir oyun Informed Gamer. Güzel bir deneyim Game Hero. Ve 1.9'da 8 geldi All Games. Bu oyunu da iyi satacak. Harbi iyi oyunlar tasarlamaya başladı. Karakter sözleşmesini, iş sözleşmemizi bitiriyoruz. He. İş sözleşmesi bul. Kullanılabilirlik eğitimi. Bakın nasıl bitiyor ya. Rakiplerin kıskanç <laughs> sözleri mırıldanıyorlarmış. Kıskanmayın ha, çalışın sizin de olur. Oo. 1 milyon oldu. 1 milyon. 143 bin hayrana ulaşmışız. 143 bin abonem var yani. <laughs> Hata ayıklama. O da çok çabuk bitti. 29 bin için yaptığım işlere bak ya. Ben burada 34 milyon nokta, 34 milyon nokta <laughs> ne lan? 34 milyon nokta 6 milyonla uğraşırken o ara sahneler. Bunu bitirebilecek miyim çok merak ediyorum. Göm abi. Göm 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 göm. 100 nerede? 100 nerede? Hadi. Çok güzel, az kal. Aa, bitiremeyeceğim. Az siktir ya. Para kesecekler benden. Ama ben elimde milyon dolarlarla oynadığım için bu para kesintisi bana bir işe yaramayacak. 16.000 mi? 168 binmiş pardon. Ya yine değişmedik. 16.000, 168.000 bir bok etmez. Ah, anlatamadım hala ben bunlara. 52.000. Tövbe estağfurullah. 52.000 ne ya? Bir masa oyunu tasarlayın. Çok kolay. Her gün masa oyunu tasarlıyorum ben. 27.000, 28.000 kazandırmış. Bu yılın sonunda yapılacak olan bizim ana toplam ödül törenine oyun bu yılın sonunda sona erecekmiş. Ve beni ödüle layık gördüler. Sonunda bir ödüle layık görüldüm. Gerçekten harika. Oyun fuarı var. Oyun fuarı. Büyük standımızı açıyoruz artık. Yaptığım son oyun.
Son oyuna <laughs> şeyken yaptım mı söz yaptım. Yaptığım son oyun için büyük bir standı yaptığım son oyun büyük bir standı hak etti. Bence hak etti. Sizce de hak etmedi mi? Bence zamanı gelmişti arkadaşlar. Sizce de zamanı gelmemiş miydi arkadaşlar? 156.000 hayran ve at kafası askerde. Oyun fuarı G3'te 200.000, 300.000, 400, 500.000, 600, 1 milyon kişiye ulaşmış. 1 milyon kişiye, 1 milyon 51 bin 911 kişiye ulaştık. Ve bu sene en iyi 100'e doğru yerimizi 76. sırada giriyoruz arkadaşlar. Sonunda bir sıraya, hani büyük şirketler sırasına girmiş olduk. 76. olarak bence harika bir şey. Gerçekten harika bir şey. Efsane bir şey hatta. <laughs> İlk 100 içine giremiyorduk. Ta ki bu videoya kadar. Ve 76. sıraya girmiş olduk. Oyun yapımında gerçekten vay be. <coughs> Siz bir tatile gidin. Siz tatile gittiğinizde ben de yerinize adam alayım, sizi kovayım sonra. Mick Bresh, Johnny Rome, Peter Queen, Tom References, White Car. White Car ne lan? Beyaz araba gibi. Hangisini alalım? Mick Bresh'i mi alsam? Peter Quinn'i mi alsam yoksa? <laughs> Mick Bresh, sarışın maksimum çalışan sınırına ulaş diye bir başarı açılmış. Sarışın adamımız hiç yoktu. Mick sarışın olduğu için aldım Mick'i. Bir tek Brenda var kız olarak. Brenda. Korkma sakın yavrucağım. 371 araştırma puanımız varmış. Bu arada onları sonra kullanmayı düşünüyorum. Yeni bir oyun motoru oluştur. Yo ebesinin ama. Ulan kendi oyun motorumuzu oluşturacağız ha. Vay be. Ama siz artık onu denersiniz. Veya ben de deneyebilirim. <laughs> Ama şu anlık yeni serilerden oyun gelecek. Özellikle GTA 5'i bitireceğiz. Hikaye modunu bitireceğiz tabii ki. Sonra eğlenceli Dying Light videoları da başlayacağız ki <coughs> tadından yenmeyecek o zombiler. Üstüne tuz tuz döküp yiyeceksiniz o zombileri. Zombiler çok tatlı oluyor. Tuzlu tuzlu da güzel oluyor zombiler.
Bilgisayarları kurmak. Ha, Windows kuruyoruz bilgisayarları. Arkadaşımıza kurduk gibi bir şey oluyor. 29.000. Para değil diyorum hala. Tamam, karakter tasarımı da lanet olsun. Hop, oyun arka planında tamam. Uzaylı araştırması mı? Oyun olarak uzaylı araştırması diyor. Uzaylı araştırması gerçekte bunun araştırmasını yapıyor olamam herhalde, değil mi? Yoksa dın dın dın. Oyun endüstrisine katkılarımızdan dolayı Berkay At Kafası firması ailece 35 yıllık kariyerinde birçok çığır açan oyun açtı. At Kafası Askerde oyunu ile tanınıyor. Tebrikler, Game Dev Tycoon'u bitirdiniz. Şimdi final skorunuzu hesaplayacağız ve bazı istatistikleri göstereceğiz. Bundan sonra da oyunu devam ettirebilirsiniz. En pahalı At Kafası Askerde 1,5 milyon satmış. En karlı At Kafası Askerde 26,4 milyon kazandığımız en az karlı atım ahırları gözetliyor. Eksi 82 bin. En çok kullanılan konu dedektif. En çok kullanılan tür dedik. <coughs> 18 araştırmış. Konular 51. Toplam araştırma tamamlandı 34. Ve tasarım puanları <coughs> 2966. Teknoloji puanları 25 2564. Küçük oyunlar 72. Orta oyunlar 3. Büyük oyunlarımız hiç yok. Aha, oyunlar yok. İyi oyunlar 17.000, 17 pardon. En hit 7 tane oyunumuz varmış. Yayıncı kullandığını bir bok anlamadım. Kendi yayınladığın oyunlar. Ha, yayıncıya yayınlatmadım. En iyi satanlar At Kafası Asker'di yani. Son oyunum 2,5 birim. Hayranlar 158.000. Nakit olarak da 35,8 milyonumuz var. Game Dev Tycoon'u bitir diyor. Başarı açılıyor ki bitirdim az önce. Az önce oyunun sonunu gördünüz. Game Dev Tycoon'u bitirmenizden ötürü sizi tebrik ederiz. Oynadığınız için teşekkürler. Eğer oyundan zevk alın, lütfen arkadaşlarınıza bizden bahsetmeyi unutmayın. Eğer oyunumuza devam edebilirsiniz ama bundan sonra fazla platform piyasaya sürülmeyecek ve hikaye devam etmeyecek diyor. Etmeyecek hikaye. Etmeyecek diyor, etmeyecek. Hey ahali diyor, hey ahali, hey ahali. Mit değil mi lan o? Süper Mit. Bak oyuncaklarımın arasında sağda rafta duruyor Süper Mit. Rafın üzerinde. Neyse. <clears throat> O zaman izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ve son olarak <laughs> ne kadar güzel bir gün. Ah, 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 milleti öldürmek için harika bir gün. İngilizce konuşma. Lan ne diyorsun lan?
At kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet. Ben.
At kafası.